Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün üç konfederasyon olarak çalışma hayatımızın temel sorunlarına ilişkin bir değerlendirme ve çözüm önerilerimizi de, ortak çözüm önerilerimizi de ifade eden bir açıklamayı paylaşmak üzere bir aradayız. Açıklama metninde, birazdan paylaşacağım ortak açıklama metninde asgari ücretten vergiye, emeklilerin durumundan sendikal örgütlenmeye, taşeron uygulamalarına kadar birçok konuda çalışma hayatının temel gündemlerini ele aldık ve buna dönük de çözüm önerilerimiz yer alıyor. on başlık altında topladık. Ama öncelikle şunu ifade etmek isterim ki bugün yaşadığımız bu tablo, işçiler, emekçiler, emekliler, işsizler, kadınlar, gençler açısından yaşadığımız bu tablo tesadüfen ortaya çıkmış bir tablo değil. Yaşadığımız bu gerçeklik, biraz önce başkanların da ifade ettiği, yaşadığımız bu gerçeklik aslında ülkeyi yöneten siyasi iktidarın tercihlerinin bir sonucudur. Yaşadığımız bu tablo, ülkeyi yöneten siyasi iktidarın siyasal ve sınıfsal tercihlerinin bir sonucudur. Evet, hepimiz çalışıyoruz, hepimiz üretiyoruz. Hepimizin çalışarak ürettiği toplam değer bu ülkenin seksen beş milyon insanını insanca yaşatmaya yeter de artar bile. Yeter ki tercihler değişsin. Yeter ki gelirde adalet olsun, vergide adalet olsun, ülkede adalet olsun. Ve biliyoruz ki bütün bu tablo, bu olumsuzluklar, bu adaletsizlikler özellikle son yıllarda, yani ülkemizin aslında bütün demokrasi birikimini ortadan kaldırmayı hedefleyen, bütün denge denetleme mekanizmalarının ortadan kalktığı, güçler ayrılığının ortadan kalktığı yeni süreçte Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle daha fazla derinleşti. O nedenle biz DİSK olarak hep söylediğimiz gibi demokrasi işçinin ekmeğidir. Demokrasinin olmadığı yerde emeğin hakları olmaz, emeğin haklarının olmadığı yerde de demokrasi olmaz. Başta seçme seçilme hakkı olmak üzere demokrasinin bütün kurum ve kurallarının işlediği, işçi sınıfı başta olmak üzere bütün toplumsal kesimlerin sadece seçimden seçime beş yılda bir sandıkta değil, hayatın her anında ve her alanında kendi hayatımız hakkında söz ve karar sahibi olabildiğimiz gerçek bir demokrasiyle ancak bu sorunların kalıcı olarak çözülebileceğini ifade etmek isterim. Ve tabii birazdan paylaşacağımız sorunlar ve çözüm önerileri noktasında da bu ülkede yaşayan herkesi, emeğine, ekmeğine, memleketine sahip çıkan herkesi, sendikalı sendikasız tüm işçi arkadaşlarımızı, sınıf kardeşlerimizi, bu ülkede emeğe sahip çıkan bütün demokrasi güçlerini, bütün sendikaları, demokratik kitle örgütlerini, emekten yana bütün siyasi partileri, emeğe, insana ait olan ne varsa memlekete sahip çıkmak isteyen herkesi yan yana, omuz omuza bu talepler çerçevesinde mücadeleye çağırıyoruz.